Ve ma tevfiki illa billah. Başarıyı ancak Allahu Teala'dan bilirim. Aleyhi tevekkeltu, ona güvendim ve ileyhi ünib, yönelişim ancak onadır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: Ey Huzeyfe, dünya hayatı sona erse de geriye sadece bir gün kalmış olsa bile benim ehli beytimde bir adam hakimiyetini kuruncaya kadar Allahu Teala o günü muhakkak uzatır. O ehli beytinden olan kimse ise Mehdi aleyhisselamdır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in torunudur. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh'a sordular. İmam Mehdi hangi alametlerle bilinir dediler. Şöyle cevap verdi. Gönül rahatlığı ve vakar sahibi oluşu ile ve helal haramı çok iyi bilmesi ile tanınır. Yani onun başlıca şeyleri var, sıfatları var. İnşallah yeri geldikçe onları size okuyacağız inşallah. Onları size anlatacağız. Şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.